Bugün ne yapıyoruz gençler? Bugün şunu yapıyoruz. Bugün bir endüstri mühendisinin Sakarya Adapazarı'nın bağrından kopup gelmiş.
<laughs> Serhan'ın bağrından koptum geldim.
Tamam. Şu an kendisi tabii üst düzeyde çalışıyor.
Şu anda İrlanda'dayım. Dublin'de yaşıyorum.
Hı hı.
Bu yavru kuşumla beraber.
Yani çok da mütevazilik yani yapabileceği bir şey değil.
Çok konuşuyorsun, bilmiyorum hangisinden bahsediyorsun.
Hmm.
<laughs>
Öyle de bozar yani, bozar atar çok. Yani neyse.
İnşaat mühendisi burada bana artistlik yapıyor.
<laughs> Tamam, e, uzatmıyorum. Bu
İngilizce konuş konuş da nereye kadar?
değil mi?
Sabah öyle, akşam bir ara İngilizce rüya görüyordum artık böyle Allah'ım ne olur ya yani hani annemi arayıp anne benimle konuş.
Güzel yani.
Endüstri mühendisi Excel'e de indirmem, bu da ayrı bir şeydi yani.
Ya yo onu
İşini yapıyorum da yapıyorsun. Excel, Excel, Excel.
<laughs> Hayır canım.
Endüstri mühendisi iştir Excel.
Şu
Buraya dönüp pişman olacağına ya da aklında bir soru işareti kalacağına, hani ya gitseydim ne olurdu? Git istiyorsan bir hafta sonra geri dön yani. Kimse seni orada silah zoruyla tutmayacak. Çıkın çıkın gelin annem. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hayat güzeldir. Yani hayat zor biliyorum. <laughs> Hayat yani cidden çok zor ama umarım iyisinizdir. Ufak bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Neler yaptığımdan kısaca bahsedersem çok inanılmaz yoğun bu ara. Bu construction, bütün inşaat şeyleri açıldı İrlanda'da. yedisinden itibaren de bu mekanlar vesaire, işte alışveriş merkezleri vesaire açılıyor. Restoranlar, publar, işte bahçe, bahçe kısmından servislere başlıyorlar. Yani inşaat sektörü komple zaten açıldı yaklaşık bir aydır öyle. Ondan dolayı da zaten e, devlet işi yaptığımız için, hani biraz devlet, biraz özel bir iş yaptığımız için zaten yoğunduk. Şimdi ekstra yoğunuz yani bundan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorum. Bunun dışında üniversitelerle sempozyum tarzında bir e, görüşmemiz oldu. İnşaat mühendisliği bölümleriyle, öyle söyleyeyim, hala da birkaç üniversitenin e, inşaat bölümleriyle görüşmemiz devam ediyor. Hani tanıtımını da paylaşıyorum zaten Instagram'da, takip ediyorsanız. Bahçeşehir Üniversitesi'ne ekstra teşekkür ediyorum bu arada. Bahçeşehir Üniversitesi ile çok güzel bir e, sempozyum oldu. Yani umarım e, onlar için de, yani oradaki arkadaşlar için de bir faydası olmuştur. Hani böyle bir düşünce yapısıyla bana gelmeleri açıkçası beni çok mutlu etti. Hani yani çok güzel bir oluşum aslında. Benim gibi yurt dışında işte mesleki anlamda bir şeyler yapan e, tüm arkadaşlara ulaşıyorlar ve hani yani yaptıkları iş gerçekten çok güzel bir iş. Hani Almanya'sından Avustralya'sına, işte Bütün insanların deneyimini arkadaşlara aktarıyorlar. Ve bu anlamda kendilerini tebrik ediyorum ve ekstra da teşekkür ediyorum. Bu kanala da koyacağım kendilerinin sayfasına. Hani siz de muhtemelen merak edersiniz, ta-, yani takip ederseniz sizin için iyi olur. Onun dışında zaten diğer üniversitelerle de görüşmelerimiz devam ediyor. Hani onlarla da biz e, oturum tarzında bir hani bilgilendirme tarzı, hani elimden geldiğince hani bildiğim kadarıyla e, aktarmaya çalışacağım kendilerine de. Onların da zaten tarihleri, saatleri vesaire netleştiğinde Instagram'dan onun da paylaşımını yapacağım sizlere. Bugün bu arada İrlanda'nın en sıcak günü diyebilirim. Yani yirmi derece. Şu an evet yirmi derece gösteriyor. Yani insanlar bildiğin akın etmiş. Sahilleri tahmin etmek istemiyorum. Bugün bir endüstri mühendisinin Avrupa'daki ve da bunda yani İrlanda daha önceden farklı bir ülkede yaptığı beyaz yaka bir işten bahsedeceğim size. Facebook, işte Accenture, TikTok, bunları duymuşsunuzdur. Mütevazi olacak gerçi kendisi <laughs> olabildiği kadar biliyorum ama onunla bugün röportaj yapıyoruz. Buraya nasıl geldi, e, bu endüstri mühendisliğinin bundaki etkisi, yurt dışındaki yaşam, bunları konuşacağız. Şu an ona doğru yoldayım. Kendisinin e, evine gidiyorum. Bugün kendisiyleyiz. Size onun deneyimlerini aktarmaya çalışacağım. Umarım faydası olur. Umarım dokunabiliriz yine birilerine. E, dokunabildiklerimiz de oluyor bu arada. Hani öyle boş boş video çekmiyorum. Çektiğim yani videolardan böyle hani bir şeyler kapıp bir şeyler yapan çok fazla arkadaş var. Çok fazla geri dönüş alıyorum ve inanılmaz mutluyum bu konuda. Umarım daha da fazla kesime ulaşıp daha da fazla insanların hayallerine bir adım daha yaklaşmalarına sebep oluruz. Birazdan Erva Hanım'la sizin karşınızda olacağız. İyi seyirler şimdiden. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Erva, ne haber?
Merhaba. İyiyim. Ne olsun? Şükür.
Kanalıma e, misafir olmaktan memnun oldum.
Kanalıma hoş geldiniz. Hayır, kanalına falan misafir değilim. Bugün kanalım bende.
<laughs> Tamam, özür diliyorum.
<laughs>
Evet, bugün kanalı bugün kanalı e, Erva'ya teslim ediyorum. Evet Erva, anlat biraz ya kendini, yani inceden böyle Erva kimdir, nedir? Anlat, sendeyiz.
Erva kimdir? Ee, on bir Ekim doksan iki doğumlu. Sakarya'da doğdum, büyüdüm. Serdivan çocuğuyum.
Adapazarı'nın var. Evet.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Serdivan'ın bağrından koptum geldim.
Evet.
Şu anda İrlanda'dayım. Dublin'de yaşıyorum.
Hı hı.
Bu yavru kuşumla beraber beraber.
Tamam. Okul geçmişin nasıl? Yani hangi okullarda okudun? Okuduğun bölümler, işte seçmendeki etkiler, neye göre seçtin? Hani ne itti seni bunlara yani? Bunları anlat bize.
Gülüyorum çünkü ben seçmedim.
<laughs> Kim?
Yani bölümü çok ben seçmedim. Ben Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum.
Evet.
O zamanlar işte e, üniversiteye hazırlanırken Sakarya Anadolu Lisesi'nden mezunum bu arada öncelikle.
Hı hı.
Buraya da bir selamımızı gönderelim.
Hı hı. Tamam.
Sakarya Endüstri oldu öyle. Sakarya Endüstri'de okudum.
Hı hı.
Çok Severek de okudum yani. Çok bilinçli değildim dediğim gibi başta başlarken ama sonra yap, yapacağım işe aşık oldum.
Hı.
Önce üniversiteden son senemde bir Erasmus yolculuğum oldu. Orada Polonya'ya gittim.
Oraya girme. Girme oraya lütfen.
Çıkıyorum.
Tamam.
Ee, daha sonra da yurt dışında bir yüksek lisans yaptım. O da Varşova'da. Oraya da gireyim mi girmeyeyim mi? Şimdi ben bir korktum yani.
<laughs> Yani ben aslında oraya şöyle girmeyi <laughs> planlıyordum ama kanal senin olduğu için.
Kanal benim.
Aynen doğru. Madem girdin yani bu yurt dışı maceranı <laughs> anlat diyecektim ki evet kanal sahibi olarak devam edebilirsin.
<laughs> Ben aslında yani başta söylediğim üzere Sakarya'da doğdum, büyüdüm. Sakarya, Sakarya, Sakarya. Hiç aklımın ucundan dahi geçmiyordu yurt dışı. Yani hiç böyle bir hevesim yoktu.
Tabii canım yani hayatım boyunca full memleket, aile.
Tabii.
Evet.
Sakarya'yı seviyorum. Sakarya'yı terk etmiyorumdum yani.
Kesinlikle.
Daha sonra üniversite zamanı ben e, çalıştım ve okudum.
Hı hı.
E, değişik işte fabrikalarda yer aldım. İşte İstikbal'de bir dönem bir e, işte staj gibi yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Divan Mobilya'da bir şeyim oldu. Toyota'da, Otokar'da staj yaptım. Böyle hani okurken de mesleğimi de öğrenmek istedim yani. Hani doğru yerde miyim diye.
Hı.
Sonra benim iki tane çok sevdiğim hocalarım var üniversiteden.
Evet.
Semra Boran ve e, Tülay Hocam.
Onlara da selam göndermek ister misin?
Onlar
<laughs> Tamam.
çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hayatımı yönlendiren, değiştiren iki kadın.
Mentor.
Bana hani açık açık şey dediler. Özellikle Tülay Hocam. Kızım dedi her şey hayat, iş, güç hani. Yani işi sadece işte öğrenme. Birazcık hayatı da öğren dedi bana.
Hı hı.
Bana şeyin önemini anlattı. Bir eline böyle kağıt bir harita alıp da onu okumak, bir Avrupa'da bir sokakta yolunu bulmaya çalışmanın sana öğreteceği şeyleri işte öğrenemezsin. Hani kendini geliştirme açısından.
Çok güzel bir yere değinmiş.
Aynen öyle.
Hı hı.
Çok kayboldum. <laughs> Çok kayboldum ama dediği oldu.
Dediği oldu ya.
Gerçekten çok şey öğrendim.
Hı hı.
Ee, sonra beni işte bir Erasmus e, yolculuğuna şey yaptı. İki, hem Erasmus hem Erasmus staj kazandım.
Hı, çok güzel.
Polonya'yı tercih ettim Erasmus'ta çünkü o zaman dili, eğitim dili İngilizce olan tek Polonya'ydı.
Hı.
Ee, okulumu da uzatmak istemiyordum. O yüzden e, Polonya'yı tercih etmiştim. Sonra işte stajda da Malta e, şey yaptım.
Hı hı.
Orayı da kazandım.
Hı hı.
Sonra dedim ki yahu sen <laughs> Sakarya'dan bir gün çıkmamış insan. Hem Polonyalar hem Maltalar çok fazla geldi.
<laughs> Çok iyi.
Ee, dedim ki ben bir hani ufaktan bir adım atayım da sonrasına bakarız.
Aynen.
Sonra Polonya Erasmus'a gittim. E, dördüncü sınıfın birinci dönem iki bin on üç yılında.
Hiç özür diliyorum burada. Sakarya'dan hiç yani böyle ne bileyim çıkışın olmadı değil mi? Yani böyle hani kısa süreli falan hani full Sakarya, Adapazarı yani.
Hayır. <laughs> Adapazarı.
Serdivan çok iyi tamam.
Kessem öyle şey yeşil suyu akacak yani kanın.
Ada <laughs>
Uçağa hiç mesela binmemiştim. Ben uçağa bindim hiç unutmuyorum. Ee, oturdum böyle yanında da biraz e, böyle profesyonel çalışan bir kadın vardı. Laptopu vardı, şey vardı.
Ben bindim. Kemerlerinizi bağlayın diyorlar. Kemer nasıl bağlanır bilmiyorum.
Oha.
Hani ve bakıyorum tutturamıyorum. Hani öyle bir panik var ki. Ama şey çok inanıyorum gerçekten cahil cesareti olduğuna yani. Çünkü işte Sakarya'dan gittim İstanbul'a.
Hı hı.
İstanbul'dan uçağa bindim, Krakow'a gittim. Pardon, Varşova'ya gittim. Varşova'dan tekrar uçağa bindim. Hani bir günde iki uçağa bindim. Hani bir hayatında uçağa binmemiş insan.
Yaptım mı tam yapıyorum diyorsun.
Yaptım. Aynen, abartmayı severim.
Aynen.
Varşova'da indim. Oradan Krakow'a geçtim. Sonra öyle Krakow'dan e, Nisa. Oradan işte Krakow'da indim. Nisa diye bir yere gideceğim.
Trenle gittin yani.
Trenle gideceğim. Bir, Krakow'dan çıkıp havaalanına çıkıp tren garını bulmam lazım. Üstüne Nisa'ya bilet almam lazım.
Şaka gibi.
Allah'ım yarabbim gittim işte. Zaten çok İngilizce konuşan insana da denk gelemedim maalesef ki.
Hı.
Gittim tren garında soruyorum işte Nisa'ya ben bilet alacağım, nasıl gideceğim? Bana insanlar diyor ki Nisa neresi? Ben böyle eyvah hadi bakalım. Hani Krakow'a geldim, Polonyalı'yla konuşuyorsun, Nisa'ya gideceğim.
<laughs>
Adam bana diyor ki Nisa neresi?
Al sana yurt dışı.
Ben böyle ya bilmiyorum herhalde nereye gittim yani, yanlış mı geldim falan diye böyle.
Hı.
Sonra bana insan diyor ki Nisa araba markası.
Şaka yapıyorsun.
Ben panik içerisindeyim. Ne yapacağım, ne edeceğim hiç.
Hiç yardım eden falan kimse yok.
Kimseye denk gelmedim yani o zaman.
Hı.
Sonra belki böyle bir genç insanlar falan vardı. Onlara sordum falan bir şeyler. Sonra bir şekilde aslında Nisa gerçekten araba markasıymış. Ama çok bilinen bir yerde değilmiş. Hani böyle şu an Polonyalılarla tanıştığım zaman nerede gittin işte falan Nisa'da deyince herkes yapıyor. Nisa mı? Nereden buldun Nisa'yı falan diye. Ama gerçekten çok bilinen bir yer değil. Böyle köy gibi bir yerdi.
Hı.
İki tane pub'ı bir tane club'ı vardı yani öyle diyeyim ben sana. Ama efsane bir Erasmus hayatım oldu.
Hı.
Erasmus zaman çok gezdim. Avrupa'yı çok gezdim. İşte bir sürü ülkelere gittim. Fırsatım oldu. Gizem'le bir arkadaşım vardı. İkimiz aldık sırt çantalarını. Çok güzel gezdik.
Yani bir Sakarya'dan çıkman yani aslında hem şehir değişikliği hem ülke değişikliği derken böyle bir yolculuğa sürükledi seni.
Kim derdi ki? <laughs> Ben demezdim yani. Hani ben ben son güne kadar gideceğime dahi inanmıyordum yani.
Çok güzel. Evet.
Sonra işte e, Nisa'da Erasmus dönemini geçirdim. Sonra insan gerçekten çok şeyin farkına varıyor. Ya ben çay demlemeyi bilmezdim, yumurta kırmayı bilmezdim yani. Hani bunlar şaka değil çünkü hep annemle beraber hani aile evinde büyüdüm.
Annesinin biricik kızı.
Aynen öyle. Mutfağa girmişliğim yoktu. Sonra ister istemez çamaşır yıkama. Telefonda annemle. Anne <laughs> bunu nasıl açıyoruz falan diye böyle. Kabus gibiydi yani ilk başta ama sonradan sonra ben bir Türkiye'ye döndüm işte.
Evet. Hı.
İkinci dönem uzatabiliyordum ama dedim ki gideyim okulumu bitireyim yani. Sonra yüksek lisans yapayım dedim ki yüksek lisans düşünen bir insan da değildim.
Hı.
Yüksek lisans için işte Krakow'da istiyordum. Başvuruları kaçırdım falan. Orası da ayrı bir drama.
Hı.
Sonra bana şey vizesi verdiler. Ben işte TOEFL'a da girdim aslında. Ama e, o işte Dokümanları verme süreci geçmiş. Bana bir haftalık, bir hafta on günlük falan vize verdiler.
Hı hı.
Buraya gel. Burada tekrar işte bir sınavlara soktular beni. Bunları geçersen,
TOEFL'ın dışında.
ee, evet, bunları geçersen üniversiteye kayıt olabilirsin dediler. O zaman da işte geç olduğu için sadece Varşova Teknik Üniversitesi beni kabul etti.
Hı hı. Hı, evet, orayı da araştırdım.
Çünkü diğerlerinin bütün şeylerini kaçırmıştım. Sonra Varşova'ya ben on günlük vizemle gittim. Ee, sınavı geçtim. Sonra da işte sınavı geçtikten sonra oturum kartıdır, vizedir tekrardan.
Şeyi soracağım ya, böyle hani birdenbire çıktım falan ya, insanlar hani ben, ben de öyleydim yani, ben de çok korkuyordum. Hatta ben yani daha önceki videolarda da anlattığım gibi hani çok fazla sorabileceğim insan da yoktu. Hani yurt dışına çıktığında böyle karşılaştığın en büyük zorluk, yani yaşadığın en büyük sıkıntı, en çok neyi özlüyorsun? Yani her şey dışarıdan göründüğü gibi mi aslında? Hani Erva yurt dışında, işte Erva şurada, er, hani gerçekten böyle mi?
Yok asla değil yani.
<chuckles> Dedi ve.
<laughs> Hani ben e, <laughs> bir iki işte arkadaşımla konuşuyorum.
<chuckles> Hı hı.
E, söyleniyorum işte abi niye aramıyorsunuz beni ya yani. Ondan sonra işte ya sen işte oradasın. E çalışıyorsun. E, ha Türkiye'de dokuz beş çalışmışım ama burada dokuz beş çalışmışım yani. Hani çok bilmiyorum, biraz bence büyütüldüğüne inanıyorum ben ama bu benim görüşüm.
Şey yok, evet. Hı hı.
Hani ben öyle hissediyorum, bilmiyorum doğru yalan.
Hı hı.
En çok zorlandığım şeylerden biri de insan kültürünü çok özlüyor. Yani insanını özlüyor, yemeğini özlüyor, alışverişini özlüyor yani.
Kahvaltılarını
Evet ben e, burada hala işte Türk marketi bulup Türk kahvaltısı, işte Türk yemeği, bir kuru fasulye pilav falan böyle hani her sabah Türk kahvemi içerim.
Türk kahvesi.
Hani bunları yapmak güzel ama işte yapabilmek birazcık zor. İşte Türk marketini bulacaksın, istediğin marka yok falan böyle hani ister istemez böyle bir kafama bir şey düştü.
Hı hı. Sonra benim koluma geldi.
<laughs>
Evet, doğa ortamı.
Öyle yani hani biraz o şey kültür açısından özlüyorum böyle bir oturup konuşmayı insanlarla, o şeyinin eksik olduğunu düşünüyorum. İnsan kendi insanını arıyor bence ve şey böyle hani İngilizce konuş konuş da nereye kadar?
Hı hı. Değil mi?
Sabah öyle akşam bir ara İngilizce rüya görüyordum artık böyle Allah'ım ne olur ya yani hani böyle annemi arayıp anne benimle konuş, hani hiçbir şey olmak zorunda değil. Ne istiyorsan anlat, gününü anlat bana falan diye böyle. Onu özlüyorsun.
Peki ne yapıyorsun şu an? Yani Polonya tamam, yüksek lisans, ne bileyim Erasmus vesaire bitti. Ondan sonra orayı bir kısaca özetleyip ondan sonra şeyi sormak istiyorum sana. Hani bu çalıştığın işler, yani bu endüstri mühendisliği ile alakalı bir şey mi değil mi? Yani bunun ne kadar büyük etkisi var? Hani böyle onları bir mixleyip Bir aktarabilir misin bize?
on tane soru soruyorsun şimdi.
<laughs> Özür diliyorum.
Erasmus yaptım.
Hı hı.
Yüksek lisans için işte Varşova'ya gittim. Ben bir yıl için gittim yükseğimi yapıp Türkiye'me döneceğim diye. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Lehçe konuşmuyorum. E, iş bulabilmek tabii ki çok daha zor. Özellikle mühendislik alanında e, lehçe bilmemek çok negatif bir etki yapıyordu bana.
Polonya için.
Polonya için.
Hı hı.
Sonra bir işte e, Türkçe data analisti pozisyonu gördüm e, ve ona başvurdum. Bir aslında endüstri mühendisiyle çok alakası olmayan bir pozisyondu. Daha çok hani Türkçe konuştuğum için e, o işte böyle bir başlangıcım oldu.
Hı hı.
Ama e, ben işe girerken de şey denmişti, hani bu proje büyüyecek, hani daha fırsatlarımız olacak. Sonrasında ben bir altı yedi ay kadar bir data, Türkçe data analisti yaptıktan sonra raporlama kısmına geçtim. Şimdi raporlama ve e, iş gücü kısmına geçince orada artık hani okulumu ya da işte endüstri mühendisliğini biraz daha kullanmaya başladım.
Hı. Kullanmaya başlıyorsun. O Excel'ler vesaireler hepsi oluyor.
Aynen.
Güzel yani.
Endüstri mühendisliğini Excel'e de indirmem, bu da ayrı bir şeydi yani.
Ya yo o <laughs> Excel.
İşini yapıyorum da yapıyorsun. Excel, Excel.
<laughs> Hayır canım.
Excel. Endüstri mühendisi iştir Excel.
Şu, <laughs> şunu demek istedim. Yani neyse.
İnşaat mühendisi burada bana artistik yapıyor.
<laughs> Tamam, e, uzatmıyorum. Bu kana- kanalına şey yapmak istemiyorum.
Kanalıma, <laughs> kanalıma şey yapma.
Tamam. Dünyanın en büyük firmasındasın şu an. Yani en büyük, yani en büyüklerinden birisindesin yani şimdi.
Öh, abarttın ha.
Abart.
Güzel bir firma, evet.
Senden önce buraya gelirken bu arada, e, sen de videoyu izlerken göreceksin. Senin mütevaziliğinden biraz bahsetmiştim.
Yalancı çıkardım.
<laughs> Yani bu nasıl hissettiriyor seni?
<laughs>
Hani buralara geleceğini tahmin ediyor, edebiliyor muydun? Hani bir Polonya'dan çıkıp da işte ne bileyim İrlanda'ya güzel bir teklifle alındın. İşte burada daha büyük bir firma işte sana teklif. Hani böyle bir şey var mıydı hayalinde? Yani bu yola çıkarken var mıydı böyle bir şey?
Yok yani asla yok. İrlanda aklımın ucundan dahi geçmedi. Ben şey e, inanırdım. Plan yapacağım, program yapacağım. İşte buraya gideceğim, oraya gideceğim falan. Saldım. Yani çünkü <laughs> gerçekten ne kadar ne kadar plan yaparsam yapayım, dediğim gibi o İrlanda planı benim asla aklımda yoktu.
Spontane gelişti biraz.
Spontane fırsat geldi. Sonra bir oturdum düşündüm, ya dedim neden? Neden olmasın yani? Benim Polonya için özellikle Polonya'da kalmam gerektiren bir şey yoktu. E orada hayatım boyunca yaşamak istemediğimi de biliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Oraya Türkiye'ye mi dönsem e, bir konuları vardı. Sonra İrlanda fırsatı geldi. Babam da şey dedi, hani babam annem gerçekten destekledi beni o konuda.
O çok önemli.
Hani kızım, tabii canım ailem olmasa, ailemin desteği olmasa asla hiçbirini yapamazdım.
Hı hı.
Şey dedi babam da annem de, yani hani buraya dönüp pişman olacağına ya da aklında bir soru işareti kalacağına, hani ya gitseydim ne olurdu? Git istiyorsan bir hafta sonra geri dön yani. Kimse seni orada silah zoruyla tutmayacak.
Yani.
Öyle bir dedim, iyi hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Kalktım oradan. on beş tane koliyle.
Şaka gibi.
Şu minnacık yavrumla.
Yollarda perişan. Ama e, sonra işte öyle İrlanda yolculuğum başladı. Şu an yani burada sonra işte bir son zamanlarda yine bir Türkiye aşkına geldim. Geçen Ekim ayında Türkiye'de otuz tane işe başvurdum.
<chuckles> Hiçbirinden dönüş alamadım.
İnanın ara, aramadılar yani.
Ara.
Yurt dışı tecrübesi işte aranan işlere başvurdum, şey yaptım. Çok mu yurt dışı tecrübeniz var? Abi sen aramışsın, yazmışsın oraya yani. Ne yani yurt dışı, o zaman de ki iki yıl yurt dışı tecrübesi olan adam de yani.
Hı hı.
Olmadı. Ben böyle bayağı bir bunalım şeyine girdim. Hani ben ülkeme nasıl döneceğim, iş bulamıyorum.
Hı.
Ee, korktum yani. Sonra bende mi problem derken böyle bir Avrupa'ya işte bir Amsterdam'da, bir Berlin'de, bir işte farklı ülkelerde işlere başvurdum.
Evet. Mütevaziliğin doruğuna geliyoruz şu an. Devam et.
Sonra Avrupa'da çok rahat iş buldum yani.
<chuckles>
Aynı hafta beni üç şirketten aradılar. Bir sonraki haftaya iş görüşmesi ayarladılar. Yani o psikolojim toparlandı yani en azından. Ama şeye çok bozuldum yani.
Sonra Türkiye'deki firmaların seni aramamasına, değil mi?
Evet.
Ee, bununla ilgili bir geçen konuşmuştuk galiba. Hatırlıyor musun?
Çok konuşuyorsun. Bilmiyorum hangisinden bahsediyorsun.
Hmm.
<laughs>
Öyle de bozar yani. Bozar atar. Çok aynen. Peki yani şu an evet bir şeyi soracağım. Geçmişe dönüp de bir daha İrlanda ile ilgili bir şey olsa İrlanda'ya gelir misin? Yani İrlanda sadece merak ettiğim için soruyorum. Bir daha İrlanda olur mu yani?
Olur ya, neden olmasın.
Sevdin.
Seviyorum yani burayı.
Hı.
Evimin bahçesini görüyorsunuz yani, gayet güzel bir ortam, güzel bir yaşam. Bir de şey önemliymiş. Onu sonradan anladım.
Hı hı.
Mesela Polonya'da benim çok kafa huzurum vardı çünkü yolda yürüdüğüm zaman kimseyi anlamıyordum. Lehçe konuşmuyordum. Hani etrafının farkında olmamak gerçekten güzel bir duyguymuş. Ama sonra buraya taşınınca hani etrafında olanları anlayınca da daha bir böyle bir keyifli oluyormuş ya yaşam yani.
Değil mi?
Evet.
Bunu da deneyimlemek farklı bir şey. Türkiye'ye dönmek gibi planın var mı? Veya Türkiye'ye dönmek için yani şirketlerden bazı H R'lar da izliyor bu videoyu biliyorsun. Yani bu kanal büyük bir kanal. Erva.
<laughs> Nasıl sıkıyor?
<chuckles> Yani <chuckles> yani onların sana ne gibi şartlar sunması lazım ki senin gibi bir profesyoneli Türkiye'ye getirebilsinler?
He?
<chuckles> Güzel bir soru.
Ya öyle...
Hı.
Şöyle ben
Maaş skalası falan da söyleyebilirsin. Hiç problem yok.
ben şey yapayım buraya istersen C V'mi de koy araya.
<laughs> Paylaşacağım zaten.
Türkiye'de yani çok çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Hani benim ben şu anda mesela Türkiye'ye kalkıp dönebilirim ama
Hı hı.
bu benim sekiz dokuz yıllık emeklerimi yabana atıp da hiç iş bulmadan Türkiye'ye dönüp bir maceraya da atılmak istemiyorum. Hani benim istediğim şeydi. Buradan işe başvururum.
Güzel bir iş bulurum kendime. İşte güzel tanımı değişebilir.
Hı hı.
Ondan sonra işte işimle beraber Türkiye'ye dönersem daha planlı programlı ilerlemek, daha güvende hissederim kendimi diye düşündüm. Hani ben Türkiye'ye dönmek istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten beni heyecanlandıran bir teklif, istediğim, değer gördüğüm bir iş olacağını düşünürsem giderim yani.
Hı hı.
Niye gitmeyeyim?
Peki. Bunu
Ah!
fırlatıyorum.
Hazırlıksız yakalandığım anlar.
Evet. Şu anda spontane sorulara hazır mısın?
Hayır.
Evet. sekiz dokuz yıllık böyle bir, e, yurt dışında profesyonel anlamda, işte kariyer anlamında veya normal yaşantı anlamında bir deneyimi olan birisi olarak bizi izleyen bu kanalın takipçilerine ne öneriyorsun? Yani bu insanlar ne yapmalı? Kadın, erkek fark etmeksizin. Hani keşke ben şu an bunları bilseydim de şöyle olurdu diyebileceğin neler var?
Ya bir kere ben hani kendi çevremdeki insanlarla da konuştuğumda bu kadar gözlerinde büyütülecek bir olay olduğunu şahsen inanmıyorum. Belki de hani belki de ben daha şans olayıydı belki de benim de hani bu kadar fırsatların önüme gelmesi. Hani sadece şans demek kendime haksızlık etmiş olurum.
Kesinlikle evet. Hı hı.
Ama bence bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar haklıyımdır onu da bilmiyorum ama bir yerden başlamak gerektiğini ve ego haline getirmemek gerektiğini. Yani ben şey demedim. Ben endüstri mühendisliği okudum. Endüstri mühendisliğinden başka iş yapmam kardeşim deseydim belki de hiçbir zaman doğru düzgün istediğim bir işi bulamayacaktım. Yani hani başlayacağın yer çok önemli ve e, Avrupa'da genel olarak Türkçe gerektiren işler var. Yok mu yani? Girin LinkedIn'e yazın Turkish diye illa önünüze e, ülkelerde fırsat. Yani bu illa ben mühendislik okudum, mühendislik yapacağım değil. Eğer gerçekten gitmek istiyorsan bir öyle kapıdan bir adımını sok, bir adımını at. Ondan sonra zaten şans, kısmet, kendi çaban yani.
Hı hı.
En azından o adımı atmak için bir yerden bir kendinden vermen gereken bir şeyler olduğunu da inanıyorum.
<clears throat>
Hani bunu şey demiyorum, kişiliğinizi değiştirin, onu yapın falan. Öyle değil. Hani biraz ortada buluşman lazım.
Ee, evet, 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 evet.
Yani.
Sen de Polonya'ya giderken böyle bir iş bulabileceğinden haberdar değildin, değil mi?
Yok değildim.
Heh, tamam.
Asla değildim.
Ya bu tamamen anladım.
Yani ben şans meselesiydi. Ben ee, o zaman işte şeyleri de ben çok katılıyorum işte. İrlanda'daki Türkler, e, işte Varşova'daki Türkler, bu tarz gruplara katılıyorum. Orada mesela çok bahsediliyor bu tarz işlerden.
Hı hı.
Öyle Varşova'daki Türkler sanırım grubun adı da öyle bir yerde işte biri paylaşmış. Öyle denk geldim oradan.
Tamamen şans.
Oldu. Yani ondan sonra şans, hani dediğim gibi oradan şansla denk geldim. İşe başvurdum. Sonra kim derdi ki sekiz sene sonra burada şurada oturayım yani.
<chuckles> Yani bu kanala bu röportajı vere, verebiliyor ol.
Bu kanal derken kanalım.
<chuckles> Şöyle bir laf var. Bakarsan uzak, yürürsen yakın olur diye bir laf söylemiştim bir önceki videomda. Katılıyor musun buna?
Evet.
Zorla kendine katıltıracak.
<laughs>
Çok çok güzel söylemişsin Özcan. Çok güzel laf.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Peki başka son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Yani böyle sorularım bitti. Spontaneyi de bıraktım.
Onun dışında bence gözünüzü karartın eğer gerçekten istiyorsanız. Çıkın çıkın gelin, zorlanın. En olmadı ne olacak yani, dönersiniz geri hani bir şey.
Bir şeyler, bir deneyim olur.
Yani bir denedim, yaptım demek gerçekten önemli bir şey. Yani ben de buraya o şeyle geldim hani deneyeceğim ya, deneyeceğim yani, gideceğim, bakacağım. Olmazsa olmaz, döneceğim yani.
Döneceğim. Aynen. Erva'ya ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir <laughs> böyle bir röportaj için, böyle bir röportajı kabul ettiği için, Olaf Bey'i de yanında getirdiği için çok teşekkür ediyoruz Sayın Erva, Sayın Olaf.
Tabii. Ne demek efendim?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Teşekkürler.
Takipte kalın. Ha, senin söylemek istediğin son bir şey var mı? Takipte kalsınlar, beğensinler, yorum yapsınlar falan. Hani öyle diyorlar ya. Hadi, hadi.
Ay, bu da silah zoruyla.
Hadi. <laughs>
Arkadaşlar lütfen Özcan'ı takip edin. Kanalımıza üye olun, takip edin. Sorularınızı sorun, biz cevaplayalım. Bu arada biz, ben yine kanalı çaldım. Ben de buradayım. Çıkın çıkın gelin annem. <laughs>
Kendinize iyi bakın gençler. Hayallerinize umarız bir adım daha dokunabilmişizdir. Görüşmek üzere.